Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere askeri rütbeleri tanıtacağım. En alttan en üst kademeye kadar olan bütün rütbeleri bu videoda öğreneceksiniz arkadaşlar. Lazım olacak askeriyede, hele ki uzun dönem yapacakları için lazım olacak. Tabi er olarak da gidiyorsanız da lazım olacak arkadaşlar. Gördüğünüz rütbenin ne olduğunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Önemli yani çünkü. Ast üst ilişkisi oluyor. Bilmeniz lazım. Şimdi biz en alt rütbeden başlayalım. En
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
alt rütbe arkadaşlar şöyle onbaşı. Bu erlerde hiçbir şey yok. Erlerden sonra bir üstü onbaşı arkadaşlar. Sonra çavuş oluyor. Sonra uzman onbaşı, uzman çavuş. Bir de bunların şeyleri var, kıdemleri var arkadaşlar. Bir dakika, şuraya, şurada vardı bende. Çünkü eksik çünkü o. Bak. Şöyle başlıyorlar eğitimde. Sonra yıla göre böyle kademe öyle alıyorlar arkadaşlar. 2 yılda bir rütbe atlıyorlar diye biliyorum arkadaşlar. 4 de olabilir ama 2 diye hatırlıyorum. O şekilde. Bir dakika lan, erbaşmış lan bu. Bir dakika oğlum, kafamı karıştırdı ha. <laughs> Astsubay, uzman çavuş. Allah, bu erler kafamı karıştırdı. Bir dakika. Bir dakika oğlum. Ha, tamam. Tamam. Ha, sıralama böyle gidiyor arkadaşlar. Şuradan şuraya, şuraya, şuraya. Bu karada da aynı. Zaten jandarma kara aynı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Erler direkt. Bu ne lan? Oğlum kafayı yiyeceğim ha. Uzman erbaş. Uzman. Aman satayım bir dakika. Bir şuna göre gidelim ya. Onbaşı arkadaşlar çavuş. Uzman onbaşı. Uzman çavuş. Bu astsubay adayı arkadaşlar. Astsubay adayı böyle oluyor. Siz yedek astsubay olarak giderseniz abını takıyorsunuz. Son 9 aydan sonra da 11 aydan sonra da şunu takıyorsunuz arkadaşlar. Aha, abını takıyorsunuz. 2 ay sonra zaten hadi eyvallah görüşürüz. Sonra astsubay kıdemli çavuş, astsubay üst çavuş bu. Bak, çizgi arttıkça bu kıdemi artıyor. Yani bu adam buna komutanım demek zorunda aslında. Astsubay kıdemli üst çavuş böyle. Sonra astsubay başçavuş. Astsubaylarında en üst kademesi arkadaşlar başçavuştur. Yani kıdemli başçavuş. Kıdemli başçavuş. Bak iki tık, iki kazıklı olanlar kıdemli başçavuş. Gelelim subay rütbesine arkadaşlar. Tabii bu astsubayla subay direkt bu rütbeden sonra subay olamıyor arkadaşlar. Eğer subaylığa başvurursa, geçerse subay olabilirler. Şimdi geldik subay rütbesine. Asteğmen yani yedek subay olarak giderseniz arkadaşlar asteğmen olarak eğitim alacaksınız. Şimdi tabii benim sicil numaram bu değil ama size zaten rastgele numara verecekler.
Yani yaka numaranız oluyor arkadaşlar. Şöyle takıyorsunuz. Bendeki neymiş? 7073. Bu sonra eğitimden sonra burası şöyle düz bir çizgi olacak arkadaşlar. Düz bir çizgi. Bu asteğmen. Bak bu asteğmen rütbesi. Sonra son meslekçiyseniz son 3 ay kala teğmen oluyorsunuz arkadaşlar. Pardon, 2 ay kala teğmen oluyorsunuz. Eğer takım komutanıysanız 2 ay kala, son 1 ay kala teğmen oluyorsunuz. Teğmen. Teğmen güzel bir rütbe arkadaşlar. Muazzafla karıştırılabiliyor. Asteğmen olduğu zaman yani pek takmıyorlar. Mesela şu alt rütbeler zaten size takmazlar arkadaşlar. Çünkü var ya bak, adam yıllarını vermiş arkadaşlar. Yıllarını vermiş şu astsubay rütbesinde. Buna komutanım demek zorunda. Yani size komutanım demek zorunda. Askeride bu kural. Senin üstünse kardeşim komutanım demek zorunda. Demeyenler oluyor. As teğmenim diyorlar. Çoğunlukla as teğmenim diyorlar. Ben de yaşadım zaten. Öyle yani. Ama teğmen olduğu zaman size muazzaf teğmen de komutanım diyebiliyor <laughs> arkadaşlar. Ben yaşadım onu. Neyse arkadaşlar. As teğmen direkt belli oluyor. Ama teğmen karıştırılabiliyor muazzafla. Evet, geldik tek yıldıza teğmen deniyor. Üst teğmen de 2 yıldız arkadaşlar. Üst teğmen 2 yıldız. Yüzbaşı. Bende yüzbaşı rütbesi var. Bakın. Yüzbaşı arkadaşlar. Bu eski kamuflaj. Yeni kamuflajın yüzbaşısı yok. Zaten yeni kamuflajda şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle yani desenden de anlaşıldığı üzere. Yüzbaşı, sonra binbaşı arkadaşlar. Burada yılları da yazıyor. Bu yılları belki bilmiyorum değişti mi tam hatırlamıyorum. Yani binbaşı da şu. Bir çelenk bir yıldız. Sonra yüzbaşıdan sonra zaten bu yıldızlar ne oluyor? Çelenk oluyor arkadaşlar. Bir yıldız ekleniyor, binbaşı oluyor. Yarbay ise bir yıldızın yanına çelenk, yıldız, yıldız, iki yıldız oluyor. Albay ise bir çelenk, 3 yıldız oluyor arkadaşlar. Bu albay. Sonra tuğgeneral olabilmek için genellikle albaylar, ya genellikle albaylıktan tuğgenerale geçmek zor arkadaşlar. Burada da tanıdık, samimiyet, iki insan arasındaki ilişkiler sıkı tutması lazım arkadaşlar. Öyle tuğgeneral olur. Albaylar çoğu zaman kıdemli albay falan diyorlar. İşte kıdemli albay ne demek? Artık 5 yıl mesela 5 yılı geçmiş adam uzun süre albaylık yapmış. Sonra yükselmesi önü açılırsa Ne oluyor? Tuğgeneral olacak ama olamadığı için kıdemli albayda kalıyor. Kıdemli albay da bu emekli olsa bile arkadaşlar bunun ağırlığı var yani, bu emekli albaylar bayağı ağır arkadaşlar. Yani size diyeyim. Albay zaten adam kaç yılını veriyor lan, bakalım hesaplayalım bakalım bir. Şimdi de kaç yılda bir oluyor da 3, 9, 12, 15, 20, 23, 28, 28, 8 daha 36. Pardon, burayı topladık lan. 32 pardon. 4, 28, adam 28 yılını askeriye veriyor lan. Kaç yaşında teğmen oluyorlardı ya? 23 müydü? 28 ekli işte. Aa, vay anasını, 40 küsur yaşında albay oluyor arkadaşlar. Yani öyle. Sonrası Tuğgeneral, Tümgeneral, Kor General, Or General, Genelkurmay, Genelkurmay, sonra Maraşal arkadaşlar. En üst rütbe Maraşal. Onun üstü Cumhurbaşkanlığı zaten. O şekilde Maraşal da bayağı bir sağlam bir rütbe arkadaşlar. Evet. Genel olarak askeri rütbeler bunlar da. Umarım öğretebilmişimdir. Bu da başka bir sıralama. Sadece subay sıralaması. Gördüğünüz üzere. Burada kara kuvvetlerinde, deniz kuvvetlerinde, hava kuvvetlerinde renk farkı var arkadaşlar sadece. Genel olarak taslak olarak aynı. Denizde bu az subaylarınkisi tabii ki. Subaylarınkisinde şöyle yuvarlak mıydı, öyle bir şey alıyorlardı. Neyse ona bakarsınız arkadaşlar. Genel olarak aynı ya. Aynı. Aynı. Aynen. Ben göstereyim. Bir tane yüzbaşı. Az teğmen. Ben de bunlar var arkadaşlar. Başka da yok. Bak hiç kullanmadım arkadaşlar. Teğmen rütbesi. 2 tane almıştım. Kullanmadım. Bilmiyorum ne yaparım. Uygun fiyata birinize verebilirim arkadaşlar. Şimdilik kanalın performansı düşük olduğu için bedava vermek de istemiyorum. Yüksek olsaydı, böyle izleyici sayısı çok fazla olsaydı tabii bedava verirdim. Ama maalesef ki düşük. Yükselmeye çalışıyoruz bakalım. Evet. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sorunuz varsa soru sorabilirsiniz tabii ki. Yorumlar kısmına cevaplamaya çalışırım. Çoğunlukla geri dönüyorum arkadaşlar. Zaten videolarımdaki yorumlara bakarsanız anlayabilirsiniz. O şekilde tamam, hadi herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long.